Ne oluyor ya? Ne yapacağım şimdi? Bu ne ya? Üf, bir bu eksikti.
Vay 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 vay. Enteresan bir gün olacak belli ki.
Yol yardımı mı? Ha, benim tekerim patladı. Erenköy civarlarındayım. Ne demek bir saatten önce gelemeyiz ya? Ben o kadar para ödüyorum. Ne biçim şirketsiniz siz?
Ee, demek ki para her şeyi çözemiyormuş Sibel Hanım.
Bir de o kadar toplantım vardı.
Yani alternatifleri sıralayıp sizi ya taban bay dediğimiz bir sistem var. Yürüyerek gideceğiz. Dolmuş minibüs ayarlayabiliriz. Hani çevirebiliriz yoldan ya da belki bir alternatif istersiniz. Benim araba boş, müsait. İsterseniz beraber şirkete kadar geçeriz. Siz şirketten birine sizin arabayı aldırırsınız. Nasıl?
Başka bir şansım yok gibi.
Buyurun.
Eşyalarımı alıp geliyorum.
Nasıl, rahat mısınız arkada Sibel Hanım?
Çok rahatım, teşekkür ederim. Ne yapmamı istiyordun? Ön koltukta dibinde mi üstümü değiştirseydim? Bu araba niye bu kadar küçük?
Sibel Hanım, tahmin edeceğiniz üzere bütçe meselesi.
Sen bana mı bakıyorsun? Tabii önüne baksana. Allah.
Düşünmeden alamıyorum kendimi. Acaba niye şirkette değil de burada giyiniyor diye.
Ben sana şov yapmak istedim arabada. Bu yüzden. E bu şekilde şirkete gidilir mi? Bir sürü soru sorarlar. Hem sana ne? Sana ne?
Neredeyse geldik Sibel Hanım.
Şirkete birlikte girmeyelim. Yanlış anlaşılır.
Nasıl emrederseniz Sibel Hanım.
Geç kaldın.
Teker patladı.
Ha.
Siz mi değiştirdiniz tekeri?
Değiştiremez miyim?
Sibel o arabayı söker tekrar takar gerekirse. Yalnız o nasıl bir bakışmaydı, içim titredi resmen.
Ne konuşuyorsunuz öyle fısır fısır? İşinize dönün.
Derhal.
Hemen randevularınızı çıkartayım ben.
Efendim anne.
Nasıl, sakinleştin mi biraz?
İyiyim anne, merak etme.
Sen bizden bir şeyler saklıyorsun. Biliyorum babandan çekiniyorsun, abine güvenemiyorsun. Ama benimle konuşabilirsin. Birlikte çözeriz yavrum.
Anne çözülecek bir şey yok ki.
Peki tamam. Benim şimdi bir işim var ama sonra muhakkak konuşalım, tamam mı?
Şükran teyze, her şey yolunda mı?
Seninle Sibel'le ilgili konuşmak istiyorum Melis.
Anlattım yoksa Sibel sana durumunu?
Ne durumu?
O ameliyattan sonra gerçekten çocuğu olmayacak mı Sibel'in?
Maalesef Şükran teyze. Sibel bak bunları sana anlattığımı duyarsa canımı okur. Hiçbir şey bilmiyormuş gibi yap Şükran teyze ne olur. Yoksa bana bir daha güvenmez.
Üç ay. Anne olmak için sadece üç ayı var öyle mi?
Ah Sibel. Nasıl saklar benden böyle bir şey?
Baba, uyumadın mı sen?
Ablan dün gece gelmedi, telefonu da açmıyor. Erhan'la da değil dedin sen dün akşam. Nerede oğlum bu kız? Hayatta habersiz bırakmaz beni. Kesin bir şey geldi bunun başına.
Yo baba tamam, bir sakin ol ya.
Ver şu anahtarları.
Ne yapacaksın anahtarı? Erhan abi gitme hiç, orada değil ablam.
Tamam oğlum, onu anladım. Artık hastane, karakol. Gerekirse sokak sokak arayacağım kızımı.
Ya baba. Geldi.
Ya Elif Hanım, yol boyunca konuşamadık. Gerçekten ben size ne kadar teşekkür etsem az. Yani bütün zor zamanlarımda hep yanımda oldunuz.
Tuncay Bey, ben ne yaptıysam Berkay için yaptım. O iyi olsun da bana yeter.
Teşekkür ederim. Ee, isterseniz siz bugün dinlenin. Zeliha ilgilenir zaten Berkay'la, problem yok.
Ha yok, gerek yok. Ben bir eve uğrayayım, ondan sonra hemen gelirim çiftliklerine.
Öyle mi? E, o zaman biz bekleyelim sizi. Beraber geçeriz Şile'ye.
Yok, gerek yok. Siz gidin, ben kendim gelirim.
Öyle mi? Oldu. Görüşürüz.
Kim bu herif? Kızım sen bütün gece neredeydin? Bütün geceyi bu adamın yanında mı geçirdin yoksa?
Ne demek istiyorsun sen? Ne demek bütün geceyi o adamın yanında mı geçirdin? Sen hiç mi tanımadın kızını?
Kızım,
O adam benim patronum. Çocuğuna bakıyorum. Dün gece hastalandı, bütün gece sabaha kadar hastanedeydik.
Erhan haberi var mı? O ne diyor bu yeni işine?
Haberi var.
Peki tanıştı mı yeni patronunla? Uygun buldu mu bu işte çalışmanı?
Ona sormadım baba.
Ne demek sormadım? Nişanlının izni olmadan elin adamın yanında mı çalışıyorsun sen? Kızım, Erhan geçse benim karşıma dese ki, Burhan Baba, kim bu adam? Benim müstakbel karımı neden eve bırakıyor diye sorsa ben ne diyeceğim?
Senin Antalya'da nişanlını bırakıp yanında kaldığın kadın kimdi dersin baba. Oldu mu?
Ne?
Ya bir laf ettin arkasını getir bari. Ne diyor bu be? Ne kadını? Kimle kalmış Erhan?
Baba.
Yanlış anlamışsındır sen.
Baba ben de gördüm. Dün gece gittim ya Erhan abiye, bir kadınla birlikte el eleydiler.
Ne diyorsun sen oğlum?
Baba, baba iyi misin? Gel. Baba.
Ne diyorsun oğlum?
Su ister misin? Su getireyim mi?
Efendim Burhan baba?
Şirketin önündeyim. Çabuk gel.
Bir sorun mu var baba?
Ne oldu?
Ee, sen geç idare et beni, geliyorum beş dakikaya.
Kötü bir şey yoktu.
Yok yok bir şey yok. Geliyorum.
Tamam ben hallederim.
Tamam. Baba. Ne oldu? Kötü bir şey mi oldu? Hayırdır ne oldu?
Bir de soruyor utanmadan. Sen benim kızımı aldatıyor musun lan? He? Cevap versene.
Baba izin ver bir izah edeyim durumu sana ya. Açıklayayım bir. Bildiğin, bir, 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 yanlış bildiğin şeyler var.
Antalya'ya gittiğinizden beri hayatı alt üst oldu benim kızımın. Halbuki ben sana güvenmiştim ulan. Sana güvendim, sana emanet ettim ben kızımı. Güvendim ulan sana. Şimdi işinden ayrıldı. Tanımadığım, bilmediğim bir adamın yanında çalışıyor. Sabahlara kadar eve gelmiyor.
Elif eve gelmedi mi baba?
Ya bir de soruyor musun utanmadan? Yazıklar olsun sana be. Yazıklar olsun. Antalya'ya gittiğinizden beri hayatı alt üst oldu benim kızımın. Tanımadığım, bilmediğim bir adamın yanında çalışıyor. Sabahlara kadar eve gelmiyor. Sana güvendim, sana emanet ettim ben kızımı. Yazıklar olsun sana be.
Tamam. Aa! Hayatım senin burada ne işin var ya?
Arabanı ödünç alabilir miyim? Benimki hala serviste.
Yani taksiyle gitseydin canım benim.
Gidemem çünkü çok işim var. Kuaföre gideceğim, masaja gideceğim, alışverişe gideceğim.
Anladım, tamam. Otoparkta. Her zamanki yerinde.
Tamam, sağ ol.
Öpüyorum. İyi günler.
Seni öldürürüm lan. Öldürürüm lan seni. Seni öldürürüm lan! Ya bırak beni. Senin Elif'le ne işin var lan? Sen ne kadar haysiyetsiz bir adamsın. Senin çoluğun çocuğun karın yok mu? Lan sen! Ha?
Erhan
Bırak beni!
Lan!
Güvenlik!
Güvenlik falan yok öyle. Yok. Hesap vermeden güvenlik falan yok. Lan Elif benim nişanlım lan.
Bırak.
Seni öldürürüm.
Bırak beni.
Yemin ediyorum seni öldürürüm. Elif'in yanında bir daha görmeyeceğim seni. Bacaklarına kırarım lan seni, duydun mu beni? Beni duydun mu lan?
Bırak beni! Bırak beni!
Güvenlik nerede? Güvenlik hemen toplantı odası.
Seval ne oluyor?
Sibel Hanım. Erhan Bey.
Erhan Bey ne?
Erhan Bey toplantı odasında. Tuncay Bey'e saldırıyor. Toplantı odasındalar.
Ne istiyorsun lan sen benim Elif'ten? Ha?
Erhan, Erhan dur.
Sibel sen karışma. Senlik bir şey yok, sen karışma.
Erhan bırak şunu.
Bırak beni! Dinle patronunu. Beni bırak.
Hadi gidelim.
Abinin beni anladığından emin olmadan şuradan şuraya adım atmam Sibel.
Ay, laf etmiyor zaten. Hadi gidelim şuradan.
Şş, bana bak bana. Elif'e gidip öyle ileri geri konuşma. Kızın da canını sıkma. Gece güzel bir gece geçirdi.
Dur, dur.
Lan! Lan bırak! Bırak! Bırak ben çıkarım.
İnsan kaynaklarını arayın. Kovuldu, tamam mı? Tazminat mazminat da ödemiyoruz. Tamam.
Ama Tuncay Bey, siz de adamı tahrik ettiniz.
Kovuldun sen de. Yürü. Hadi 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 hadi.
Beni sen kovamazsın. Beni anca Sibel kovabilir.
Yürü.
Otur şuraya.
İç şunu, sakinleş.
Sakinim zaten.
Ay Allah'tan sakinsin ya.
Öldürürüm onu, elimde kalır o. Çok ciddi söylüyorum, gerçekten elimde kalır o bak.
Ay bir sakin olur musun? Burası senin iş yerin, farkındasın değil mi?
Farkındayım.
E tamam, ona göre davran o zaman. Tuncay'ın eline koz veriyorsun şu an. İşinden olacaksın.
Umurumda değil iş güç vallahi. İş güç umurumda değil. Ne yapmak istiyorsa onu yapsın. Elif'ten uzak dursun yeter.
Belki Elif Tuncay'ın yakınında olmak istiyordur.
Ne?
Yani kızacaksın biliyorum ama söylemek zorundayım. Belki de nişanlın sandığın kadar masum değildir. Her şey abimle alakalı değil. Senin canını yakmak istiyorsa abim çok iyi seçenek bence.
Sibel sus Sibel. Sibel sus. Sus.
Daha önce gidilen rotalar açılıyor. Şile Çiftlik Evi için rota oluşturuluyor.
Çorba bitecek küçük bey.
Benim karnım aç değil.
Ama hastasın sen, güçlenmen lazım.
Peki.
Ben hemen geliyorum canım. Efendim Erhan, işim var, çabuk söyle.
Doğru mu?
Ne doğru mu, ne diyorsun anlamadım.
Sen dün geceyi Tuncay'la mı geçirdin?
Ne saçmalıyorsun sen ya?
Kendisi öyle söylüyor. Elif susmasana, bir şey söylesene. Senin Tuncay'la aranda ne var? Sen bana acı çektirmek için mi gittin o herife?
Evet.
Yapmazsın böyle bir şey sen. Elif sen böyle bir şey yapmazsın. Ne olur bana doğruyu söyle lütfen.
Neden? Sen aynısını yapmadın mı?
Elif. Bak. Sen bana doğruyu söyle. Dün gece sen Tuncay'la...
Erhan yeter. Dün bütün gece hastanedeydik. Berkay çok hastaydı. Herkesi kendin gibi zannetme.
Bu Erhan denen herif Tuncay'ın odasını basmış. Doğru mu?
Evet Tahir Bey.
Sen şu Tuncay'ı bana çağır. Hemen. Hemen!
Tabii Tahir Bey.
Ne oluyor Tahir?
Ya bu Erhan denen seciyesiz herifle Tuncay yumruk yumruğa kavga etmişler.
Hay Allah. Nedir bu başımıza gelenler?
Ne oldu? Başımıza başka bir şey daha mı geldi?
Melis'e uğradım. Sibel'in liseden arkadaşı doktor. Kadın doğumcu olan.
Ne alaka?
Sibel'in derdi ne diye sorayım dedim. Ne de olsa yakın arkadaşı bir şeyler biliyordur diye düşündüm. Gerçekten de derdi büyükmüş. Kızımızın anne olmak için üç ayı varmış.
Nasıl?
Üç ay içinde ameliyat olması gerekiyormuş. O ameliyattan sonra da bir daha hiç çocuğu olmayacakmış.
Ne diyorsunuz ya siz?
Aa! Oğlum ne oldu senin yanağın öyle?
Yok bir şey, yok bir şey. Sizin konuştuklarınıza kulak misafiri oldum da. Yoksa bizim Sibel finansçıya beş yüz bini bu sebepten mi verdi? Ha, hoş, yakışıklı çocuk. Yani güzel yeğenlerim olabilir tabii.
Bana bak. Lafın nereye gittiğini bil de konuş. Bu yaştan sonra almayayım seni ayağımın altına. Çık dışarı. Terbiyesiz. Çık! Lafa bak ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.